Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, sistem şimdi 5355 maliyetle longa geçti. Biraz daha alım yapabiliriz. 12 kontrat açtı. Biraz daha bir 12 kontrat daha alım yapabiliriz. Yani ortalama baktığımızda sistem şimdi 5355'te longa geçti. 5325 civarında, 20 civarında stop olmak kaydıyla longa geçti. Bakalım, izliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi 5453'ten açılan <clears throat> shortlar şu anda 62 bin liraya kadar gelmiş durumda. Evet, artık burada pozisyonumuzu ne yapıyoruz? Arkadaşlar, burada pozisyonu kapatıyoruz. Yani 62 bin TL kar etmiş durumda 38 kontratta. Artık burada kar realizasyonu yapıyoruz. Sisteme göre hepinize bol kazançlar diliyorum. Hissematik ALGO VİOP tarafında çalışmak isteyen, bizlerle sistemimizi kullanmak isteyen arkadaşlarımızı bekleriz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.